tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından. Bir, bir, iki, iki, üç, üç. <laughs> Tele tabi. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Tele tabi zamanı. Dink vinki, dink vinki. Tipsi, tipsi. La la. la. Teletubbies. Teletubbies. Eee merhaba desenize. Merhaba. Tinky Winky, <laughs> Dipsy, La La, Po, Teletubbies. Ee, nereye ne gitti, gitti bu teletabiler? Bu teletabiler?

Tinky Winky Tipsy Yay yay <laughs> baba baba Dur bakalım daha işimiz var. Ya işimiz var, işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çakıt. Iç. çekici alalım, çakalım. Çakalım, çakalım, çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net, hazır mısın? Hazır değilim baba, hazır değilim baba. Tamam tamam, hazırım baba. Tamam tamam, hazırım şunu, baba. Şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? Hee Pamp pam Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Oo! Hadi. <laughs> Hadi. Hadi devam et. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters evet. çevireceğiz. Yardım eder misin? Hadi. Oldu. Çevirelim çevirelim Tamam mı kaldıralım Tamam elini. baba Bisiklet hazır Hazır Tekerlek orada olacak <laughs> Açalım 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 Buldun mu pek alay hazır mısın? Ee e, hazır değilim. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba. Hadi gidiyoruz. Güzel. işte hadi hadi gidiyoruz 비다, daha işimiz var. Ya işimiz var işimiz. İşte bindim. İşte bindim. Aa çekiç. Çekici alalım çakalım. Çakalım çakalım çakalım. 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 Ama işimiz daha bitmedi. Pekala net. Hazır, mısın? Hazır misin? değilim baba. Hazır değilim baba. Tamam tamam hazırım baba. Tamam tamam hazırım baba. Şunu, şunu takabilir misin? Takıyorum baba. Bak taktım. Pompalayabilir misin? aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı o Hadi <laughs> Hadi Hadi devam et. Aşağı yukarı aşağı yukarı <laughs> Bak bakalım lastik şişmiş evet. mi? Evet. Sertleşmiş mi? Evet. Şimdi bisikleti ters çevireceğiz. Evet. Yardım eder misin? Hadi Çevirelim. Tamam mı? Kaldıralım tamam mı? Tama mı? Hazır. hazır. Tama mı? Tama Açalım. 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 Tama mı? pek alay hazır mısın? Ee e, hazır değilim. Hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi baba. Hadi gidiyoruz. Tamam oldu işte. Hadi. Hadi gidiyoruz. Günlerden bir gün Teletabi diyarında bir şey çıktı ortaya. bayraktı. Oh, bir bayrak. Bir bayrak. Po bayrağı sallamaya karar verdi. Kaldırdı ve sallamaya başladı. Bu bir bayrak. Bayrak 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 bayrak. Bayrak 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 bayrak. Tinku Tinku. Merhaba. Bayrak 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 bayrak. Bayrak bayrak bayrak. Bu da ne? Bu da ne böyle? edin. Bir bayrak, bayrak. Aa, bir bayrak. <gülüş <Jamie> <gülüş> bir bayrak. <gülüş> bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak. Bayrak, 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 bayrak. Pov ve Tinky Winky ellerinde bayrakla tepeden <laughs> aşağı indiler. Tepeden aşağı. Povetinki bayraklarıyla ağaçların arasından geçtiler. Ağaçların Ağaçlarım arasından. arasından. <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Bak. Povetinki vinki bayraklarıyla dipsi ve lala'nın yanından geçtiler. ...Dipsy ile Lala'nın yanında. Bu <laughs> <laughs> bir bayrak. Bu <laughs> <laughs> bir bayrak. Bu bir bayrak. Po ve Tinky Winky... ...bayrakla eve doğru yürüdüler. Eve doğru. Eve doğru. doğru. <laughs> Ay. <yedir>, Allah. <laughs> Hay Allah. <laughs> Hay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Bir daha, bir daha. Bayrak, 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 bayrak. Dipsy ile Lala, Po ile Tinky Winky'nin nereye gittiğini bilmiyorlardı. Tinky Winky ile Po nereye gittiler? <laughs> Tinky, Tinky Winky ile Po nereye gittiler? gittiler? <laughs> Kim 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 kimle ki, nereye gitler? Bak. Yes yes. <laughs> <laughs> Bu bir bayrak. <laughs> merhaba. Merhaba dipsi, merhaba Layla. Merhaba, merhaba. Selam, selam, selam. <laughs> bakın, bakın. bayrak, <Aa>, <laughs> bayrak, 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 bayrak. Ama bayrak birden kayboluverdi. Look. <laughs> Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Veda zamanı. Ay, yoo, Ay, yoo. Ay. <gülüyor> <gülüyor> güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça ah, kalın. Güle güle Lala. Güle güle po. Hoşça kalın. Be. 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 Hayır. No. Yok. Güle güle Tinky Vinki. Hoşça kalın. Güle güle dipsi. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Hoşça kalın. Güle güle Po. Hoşça kalın. Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda zamanı teletabilerin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.